Stencil tekniği ahşap boyama teknikleri içinde uygulaması en kolay tekniklerden biridir. Bunun için bol miktarda stencil çeşidinizin olması gerekir tabii. Stencil'ları zeminde background dediğimiz şekilde bütün komple zemini kaplayacak şekilde de kullanabilirsiniz. Yaptığınız herhangi bir dekopajın kenarına ikinci bir süs olarak da kullanabilirsiniz. Veya bir yazı, bir görüntü şeklinde de yapabilirsiniz. Ben şimdi size bir çamaşırhane için, çamaşırlık için bir yazı hazırlayacağım ve bunu stencil'la yapacağız. Hazır elimizde stencil'larımız var. Laundry yazan bir bölüm ve ikinci bölümde ise çamaşırlar asılı. Bunun için zemini uygun renkte boyuyoruz. Fırça olarak sponge dediğimiz sünger fırçalar ve bu şekilde küt kesim sert kıl fırçalar. Bunlarla stencil yapabiliyoruz. Boyayı koyuyoruz. Üstüne fırça veya sponcu basıp stencil'ın üstüne basarak, vurarak görüntüyü öbür tarafa aktarıyoruz. Son yıllarda stencil tekniği için yapılan bir olay var. Stencil'ın arkasına sprey sıkıyoruz. Bu sprey yapışkan bir sprey ve bunu sıktığımız zaman stencil kaymıyor, oynamıyor ve dolayısıyla görüntü son derece net çıkıyor. Şimdi ben stencil'ımı sıkıyorum. Bir iki sallıyorum yapışkanlığı ve o ıslaklığı gitsin diye ve objemin, plakamın üstüne yerleştiriyorum. Sponcum yardımıyla laundry yazısını kırmızı yazacağım. Bu şekilde bastırarak vuruyorum. Sadece boyayı süngere alırken boyayı aldınız. Eğer bu haliyle alıp basarsanız çok bol olur ve görüntü kötü olur. Mutlaka boyayı aldıktan sonra süngerinizi şöyle ezin. Şöyle ezerek boyayı yemesini sağlayın. Çamaşır ipimiz var. İpimizi de şöyle bir açık kahve veya mushroom dediğimiz, mantar dediğimiz bir renkte yapalım. Ve yavaşça kaldırıyorum.
Bu işlemi yaptıktan sonra stencil'ınızı ıslak bir mendille hemen silmenizi öneririm veya götürün lavaboda sabunla bir güzel yıkayın ki boya üstünde kalmasın ve kurumasın. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorum. İkinci aşama ipin üstünde çamaşırlar şeklinde. Zaten görüntü onu ayarlıyor ve siz bunu o şekilde yapıştırıp yerleştiriyorsunuz. Kaymaması için yine stencil'a sprey sıkıyorum. Aslında eskiden spreyimiz yoktu ve gerçekten stencil yapmak bir işkence halindeydi. Çünkü hemen alta boya çıkıyor, görüntü bozuluyordu. Şimdi elbiseleri rengarenk boyuyorum. Tabii bunun için her renk için ayrı sponj kullanmaya çalışıyorum. Çünkü renkler birbirine geçer eğer aksini yaparsam. Tabii işlem bittikten sonra mutlaka yapılması gereken, bütün ahşap boyama işlemlerinde mutlaka yapılması gereken vernik. Vernik yapmazsak eğer yaptığımız iş en kısa zamanda bozulur, kirlenir ve kullanılmaz hale gelir. Bu nedenle benim tavsiyem en az 4 kat vernik yapmaktır.